Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Ermenileri Patrikliği Genel Sekreteri Başrahip Tatul Anuşyan'ın vefatı dolayısıyla kardeşi Alen Anuşyan ve Türkiye Ermenileri Patriği Sahak Maşalyan'ı telefonla arayarak taziyelerini iletti. Türk donanmasının yeni gemileri için geri sayım. S T M Savunma Teknolojileri Mühendislik ve Ticaret A Ş test ve eğitim gemisiyle lojistik destek gemisinin ilkini bu ay içerisinde teslim etmeyi hedefliyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Kurum, Glasgow İklim Paktı ile alınan kararların daha adil bir dünya için aynı sorumluluk ve bilinçle taraflarca uygulanmasını ve taahhütlerin hassasiyetle yerine getirilmesini beklediklerini bildirdi. Milli Savunma Bakanı Akar, Rusya Savunma Bakanı Şoygu ile telefonda görüştü. Görüşmede başta Suriye'deki son durum olmak üzere ikili ve bölgesel savunmayla güvenlik konularında görüş alışverişinde bulunuldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin otuz sekizinci kuruluş yıl dönümünü kutladı. Sel felaketi yaşayan Sinop'un Ayancık ilçesinde yaraların sarılmasına yönelik çalışmalar sürüyor. Narkotik birimlerince Türkiye genelinde bir haftada düzenlenen operasyonlarda beş yüz doksan kilogram eroin ele geçirildi. Türkiye'de son yirmi dört saatte üç yüz elli bin dokuz yüz otuz üç kovid on dokuz testi yapıldı. yirmi üç bin sekiz yüz elli iki kişinin testi pozitif çıktı. iki yüz on beş kişi yaşamını yitirdi. Polonya'da Belarus sınırına gazetecilerin belirli koşullarda giriş yapmalarına olanak sağlayan yasa tasarısı kabul edildi. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Avrupa Birliği ile Kuzey İrlanda konusunda yaşanan sorunları çözebilmek için müzakerelere devam etmek istediklerini ancak tartışmaya neden olan Kuzey İrlanda protokolünü askıya almalarının tamamen meşru olacağını söyledi. İspanya'nın güneybatısındaki Kanarya Adaları grubundan La Palma Adası'nda elli sekiz gündür aktif Cumbre Vieja yanardağ şimdiye kadar iki bin altı yüz yirmi üç binayı tahrip etti.